Herkese selamlar dostlar, ben Selim. Dostlar, upuzun bir aradan sonra, iki aydan sonra bir video çek- çekmeye gereksiniminde bulundum. Gereksiniminde bulundum. Hep böyle tarz şeylerde hep gereksiniminde bulundum diyorum. Fark, çok sonradan fark ettim tabii. Bunu yorumlarda kimse de yazmasa da, o kadar ünlü bir kanal olmasam da bu pek benim için önemli değil yani. Video çekiyorum. Eğlencesine e, video çekiyorum. E, canım sıkılıyor, video çekiyorum. Ya da daha doğrusu şöyle söyleyeyim, kısaca şöyle anlatayım. Video fikri bulduğum zaman video çekiyorum. Kısacası o. Ee, yani insanlar nasıl, yani böyle e, insan canı sıkıldığı zaman demeyeyim de insan bir şey istediği zaman yaparlar ya, onun gibi bir şey. Ama işte ben de e, video fikri bulduğum zaman ve fırsat bulduğum zaman video, e, video çekip kanalı video yüklüyorum. Öyle anlatayım ben size arkadaşlar, dostlar. Şimdi dostlar, bugünkü konumuz bu son bir buçuk aydır işte ben biraz bakındım işte Instagram'a, YouTube'a falan filan. Biraz bakındım. Ee, gözüme bir şey çarptı. Bu son zamanlarda e-dilencilik diye bir şey var. Yani dedim araştırayım bir bakayım dedim. Bu e-dilencilik ne? Nedir falan gibisinden bir bakayım dedim. Anladığım kadarıyla bu e-dilencilik işte bu şey platformu, bu TikTok platformunda, TikTok uygulamasında canlı yayın açıp sadece e, işte şu geldi bu geldi deyip e, insanlardan para isteyerek, insanlardan para e, zorla isteyerek bir nevi e, para kazanmalarını sağlayan bir platform demeyeyim de uygulama olmuş, öyle söyleyeyim.
Cansın sen. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Allah. Ay, Ali Osman. Ay, Ali Osman. Ay düşüyordum Ali Osman. Ali Osman. Ali Osman beni düşürüyordun sandalyeden. Ne yaptın sen? Ne fırlattın? Ay, buna gerçek mi? Ali Osman düşüyordum Ali Osman.
Abdullah abi sen adamın dibisin ya, adamın dibisi. Sen Allah'ına kurban Abdullah abi. Senin Allah'ına kurban ya. Sen adamın dibisin Abdullah abi. Sen buraya bir atı da kişnetirsin valla. Abdullah abi sen var ya çıtayı yüksek tutuyorsun be. Sen Allah'ına
Şimdi bana e, insan, çoğu insan neden böyle bir şey diyecek? Neden böyle diyorsun falan filan diyecek. Çünkü geçenlerde bir video izledim. Videoyu buldu, bulursam inşallah bul, yani bulmuşumdur yüksek ihtimalle, belki bulamamışımdır. Videoyu bulduysam şu an e, izletirim size. Yani eğer yüksek ihtimal videoyu bulmuşumdur. Neyse, kısa kesip.
Şafak abi, please. Murat abi. Murat abi son bir dakika Murat abi. Son elli saniye Murat abi. Lan Mustafa abi. Lan Mustafa abi. Lan sen Allah'ına kurban Mustafa abi.
Şimdi e, videoda şuydu.
İşte bize daha farklı şeyler atın, lütfen daha farklı şeyler atın diyordu. Ee, ve sonra bir şey, bir tane bir şey geliyordu. Sonra çok saçma bir şekilde bağırıyordu. Ya ben e, şaşırdım yani, dedim ne oluyor lan falan dedim içimden kendi kendime. Çünkü videoda diyor ki lütfen daha farklı şeyler atın diyordu. Hani böyle zor da. Yani birincisi insan istediğini yapar. Sana ne kardeşim? Sana ne güzel kardeşim. İnsan atar da atmaz da, hani sen bir insana zorla şunu at bunu at diyemezsin. Onu bir geç kardeşim, onu bir geçeceksin. Ee, sonra birazcık daha bakındım ve insanlardan e, bu TikTok uygulamasının canlı yayınında e, insanlardan çoğu insan işte para istiyor, lütfen atın lütfen atın diyerek diyerek para istiyorlar. Sesimi e, neden böyle çıktığını için, yani sesim böyle e, kötü çıkıyorsa kusura bakmayın. E, bugünlerde biraz yorgun hissediyorum kendimi. E, yani o yüzden sesim biraz garip çıkabilir. Hasta gibiyim. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Hasta gibiyim birazcık. Neyse. Şimdi dostlar ben e, baktım, birazcık daha bakındım. Bir de birkaç bir şey daha baktım. Bu TikTok uygulamasının canlı yayında e-dilencilik yapıyor çoğu kişi. İnsanlardan zorla para isteyerek canlı yayında lütfen şunu atın, lütfen bunu atın, lütfen daha büyük şeyler atın diyerek para kazanmaya çalışan insanlar var. Hani ben bunları yani dışarıdan gördüğü zaman, bir insan dışarıda gördüğü zaman bu salak ne yapıyor lan falan diyor. Ve hani bu havalı havalı yürümeye çalıştığınız videolar oluyor ya bu TikToker'ların. TikToker ya da ya neyse, o terimi kullanmak istemiyorum. Kullanacaktım da vazgeçtim. Neyse. Yani insan dışarıda dışarıdan bakıldığı zaman e, bu geri zekalar ne yapıyor? Yani bu işte canlı yayında yaptıkları e, şey şu. Adamlar canlı yayın üzerinden e, para istiyor. Yani lütfen şunu atın diyor. Dışarıda da dilencilik yapmak gibi bir şey. Yani bu resmen sanal dilencilik. Yani adı sanal dilencilik oluyor bir nevi.
Yaptın öyle? Kız sen yanlışlıkla mı girdin? Ne yaptın bu yayına? Sen ne yaptın? Sen nereye düştün mü dedin kız? Kız sen nereye düştün mü dedin kız? Kız sen ne yaptın? Ya
Düşünüldüğü zaman daha doğrusu. Hani insanlar neden bunlara para atıyor? Neden bunlara destek veriyor? Ben onu da anlayabilmiş değilim. Neden insanlar bunlara para veriyor ya da para atıyor? Yani çünkü bunlar illaki bir yerden para kazanıyordur zaten. Bu TikTok'ta para kazanma olayı falan varmış. Ben de bir yerden görmüştüm.
Bilmem ne şöyle yaparak böyle yaparak para kazanan insanlar varmış daha doğrusu. Hani zamanında işte TikTok'ta para kazanıyor musunuz sorusuna cevap veremeyen insanlar çok var. Yani bu e, İnstagram magazin sayfalarında görmüştüm. Keşfetinde görmüştüm daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Zaten para kazanılıyormuş bu uygulama, bu uygulama üz- üzerinden ve çok e, fazla paralar kazanan insanlar da varmış. Daha doğrusu. Neyse.
Neler oluyor? Su içiyordum ben. Su içiyordum, bakar mısınız? Suyumu içtim. Neden herkes bastı yazıyor? Bastım mı? Bastım mı? Suyumu içtim, bastım mı? Ah, basmış mıyım? Yayın başlat tuşuna basmış mıyım ben? Ah!
Ve yani insan mesela nasıl diyeyim, bunların bir ebeveyni olduğunuzu düşündüğünüz, düşünüldüğü zaman çok işler, işler, içler acısı, içler acısı konuşamadım kusura bakmayın. İçler acısı bir durum gerçekten. Ee, yani oğlunun ya da kızının böyle bir şey yaptığını, can, yani normal bir şeyde bağırdığını, saçma saçma konuştuğunu, saçma saçma hareketler yaparak havalı olduğunu zannetmesi ve bunları görmesi, yani e, bir şey diyememesi, ne bileyim ya, üzücü, gerçekten çok üzücü. Yani hani bakınıldığı zaman falan cidden çok üzücü. Ee, inşallah bunlara yani Allah akıl fikir versin, öyle söyleyeyim ben size. Ha bir de şöyle bir şey de var. Ee, sadece eğlencesine video çeken insanlar da var. Onlara hiçbir sözüm yok. Ama e, kendini havalı zannedip video çekip sonra canlı yayınlarda para isteyip <laughs> ve aldığı parayı da gidip iPhone on iki alan insan da var. Bu görmüştüm bir ara. iPhone on iki insanlar var. İzmir yayını açıyor, İzmir bağışı açıyor. Ee, İzmir deprem için bağış e, yayın açıyor. Açtığı parayı da toplayıp gidip iPhone on iki alıyor. Ve sonra bunu işte yok şöyle yok böyle deyip yalan söylüyor. Yani ve bu e, yaptığın şeylerin kanıtı falan da var. Yani yalan söylüyor e, takipçilerine, o kadar insana. Cidden çok üzücü. Yani az çok çoğu insan e, görmüşse benim kimden bahsettiğimi anlamıştır. İsmini söylemek istemiyorum. Yani mesela e, arada sırada denk geldiğimiz zaman e, çok nasıl diyeyim, yerden yere vuruyorlar bu tarz bu kişiyi, bu kişi, e, bu insanı yerden yere vuruyorlar. E, yani insan İzmir depremi için yayın açıp aldığı parayı oraya atması ne bileyim üzücü ya. Gerçekten çok üzücü. E, umarım o aldığı para kat kat ondan geri çıkar inşallah. Neyse. Dediğim gibi dostlar, ee, yani e, bu sosyal medyada yani Bu benim yaptığım YouTube'da video çekmede falan filan. Ben şu anlık para kazanmıyorum. Benim şu an abonem çok düşük. Yani bayağı bir izlenmem gerekiyor. Açık ve net gerekirse abonem de gerekiyor. Abone de gerekiyor bana. Hani ben ileride para kazanacağım. Kazanacağım para bir fazla bir para değil. Yani öyle söyleyeyim. Hani bu işten de para kazanılıyor mu? Kazanılıyor. YouTube'dan para kazanılıyor. Yani öyle söyleyeyim. Neyse. Ee, bir insana, ya daha doğrusu ben gelişirsem, atıyorum yani yüz bin abonem olsa, ben bir şeyle sohbet etsem, sohbet ettiğim kişi de işte, ee, ön yargılı olup ona da şey videosunu izletseler, bu canlı yayın videolarını izletseler, eminim ki adam ön yargılı yaklaşıp dalga geçecektir ve, e, saçma saçma, yani farklı konuşacaktır bana karşı. Çünkü hani insan bu yaptığı, yani benim, ben iş olarak görmüyorum da, ben bu yaptığım eğlence olarak video çektiğim bu sektörde, sektörde mi diyeyim, YouTube'da, daha doğrusu YouTube'da çoğu insan ön yargılı yaklaşacak. Çoğu insan işte şöyle yaklaşacak, böyle yaklaşacak diye düşünüyor. Çünkü öyle söyleyeyim. Öyle yani dostlar. Ee, video çek pek çekemiyorum kanala. Video atamıyorum kanala. Bu videoyu da yüksek ihtimal ertesi gün ya da bir ya da iki gün sonra yayınlayacağım bu videoyu. Sonra bir tane daha video çekeceğim bu videonun peşine. İnşallah bir aksaklık, bir problem çıkmazsa. Yani yapacağım. Çünkü video çekmek için pek fırsatım olmuyor ve, e, fırsat bulamıyorum, kollayamıyorum. Ve son olarak da şu sözü söylemek istiyorum. Son olarak ünlü TikToker'lara bağış atanların beynini